Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Furkan suresinin 22. ayet-i kerimesindeyiz. يَوْمَ يَرَوْنَ الْمَلَائِكَةَ لَا بُشْرَى يَوْمَئِذٍ لِلْمُجْرِمِينَ وَيَقُولُونَ حِجْرًا مَحْجُورًا. يَوْمَ يَرَوْنَ الْمَلَائِكَةَ, bu inkarcılar melekleri gördüklerinde, ahirette melekleri gördüklerinde, La buşra yevme izin lil mucrimin, meleklerden bir müjdeli haber beklerler. Müjdeli haber, yani af olduklarına dair bir müjdeli haber beklentisi içerisine girerler. Ancak onlar için böyle bir müjde yoktur. La buşra yevme idin lil mucrimin. Mücrimler, suçlular için bugün kıyamet günü, mahşer günü, hesap günü bir müjdeli haber yoktur, olmayacaktır. Melekler kimine müjde verirken kimine cennet müjdesini veremeyecektir. Mücrimlere müjdeli haber yoktur. وَيَقُولُونَ حِجْرًا مَحْجُورًا. Onlar meleklerden müjdeli bir haber alamayınca işte biz şimdi mahvolduk, perişan olduk. Biz her şeyden mahrum olduk.
Biz burada azabın içerisinde unutulanlardan olacağız. Hapsolanlardan, azabın içerisinde perişan olanlardan olacağız. Biz mahvolduk, perişan olduk, mahrum olduk. Allah'ın cennetinden, nimetinden mahrum kaldık. Biz mahrumlarız diyecekler. وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Onların yapmış oldukları amellere baktık, getirdik sayfalarını, amel defterlerini açtık. İyi amelleri de var. Ancak mücrim olduklarından, müşrik olduklarından, tevbe etmediklerinden, inkarcı olduklarından, selim, sağlam bir kalp ile Allah'ın huzuruna gelmediklerinden dolayı bütün iyi amellerini de heba ettik, yok saydık. Hiçbir iyi ameli olmayan, sadece kötü amellerle ahirete gelen insanlara dönüştüler. Amellerin makbul olması için gerekli olan iman şartını taşımayınca, yine ihlas, niyet şartını taşımayınca iyi ameller Allah huzurunda indinde makbul olmayacak ve buna şirk de karıştığında, küfür, inkar, inat karıştığında bütün bu iyi ameller heba olacak, yok sayılacaktır.
Ve ashabul cenneti yevme izin hayrun mustakarran ve ahsenu makila. Cennet ashabı işte o gün kalacakları yer olan cenneti görünce sevinecekler. Onların kalacakları yer olan cennet onlar için en hayırlı kalınacak yer olacak. Makam olarak, ihtiram olarak, kıymet verme, değer görme, ikram edilme, ihsan olunma gibi güzel nimetlerle karşı karşıya kalacaklar. Derecelerinin, makamlarının yüksek olduğunu görecekler ve cennet ehlinin görecek olduğu makam, cennet makamı o gün en hayırlı makam olarak onlara hediye edilecek. Ve onlar bu makamla, bu nimetle sevinecekler. Onların karar kılacakları, müstakar olacakları, hayatlarının artık ebediyen sürecek olduğu vatanları, memleketleri, yerleri cennet olacak. Karar kılacakları, hayatlarının karar kılacağı ölümün olmadığı yer. Ve ahsenu makile. Yine kendilerine sözlü ikram olarak, sözlü olarak ikram edilen, selam verilen, taltifte bulunulan, tebrik edinilen insanlar olacak onlar. Ve onların şanı, şerefi konuşulacak. Ne akıllı, ne zeki, ne çalışkan, ne mümin, ne sabırlı, ne başarılı diye Allah onlardan çok razı oldu diye konuşulacak.
Melekler konuşacak, insanlar konuşacak. Onların şanı, şerefi, yaptıkları amelleri, Allah katındaki değerleri, bütün sabırları, gayretleri, azimleri, bütün bunlar konuşulacak. Bir övgü olarak, onlara bir teşekkür olarak sunulacak, bir takdir olarak sunulacak. Takdir edilecekler, teşekkür edilecekler. En güzel sözler ile kendilerine hitap olunacak. Ve bu şekilde nimetlenmiş olacaklar. وَيَوْمَ تَشَقَّقُ السَّمَاءُ بِالْغَمَامِ وَنُزِّلَ الْمَلَائِكَةُ tenzile. 25. ayet-i kerime. Burada da bir sahne anlatılıyor. Yevme teşakkakus sema. Sema, bu dünya seması. Dünyanın seması, gök. Teşakkaku parçalanır. Sema parçalandığında, paramparça olduğunda, sema, gökyüzü paramparça olduğunda, gökyüzünü oluşturan atmosfer ve diğer tabakalar açıldığında, gökyüzünün bulutları yok olduğunda, يَوْمَ تَشَقَّقُ السَّمَاءُ بِالْغَمَامِ, gökyüzü bulutlarla parçalandığında, böyle bir manada çıkıyor. وَنُزِّلَ الْمَلَائِكَةُ tenzile, ve melekler gök yere indirildiğinde, ve nuzzilel melâiketu tenzile, yani her taraftan meleklerin inişini müşahede ettiğinde, el mulku yevme idinil hak lirrahman. İşte artık bu kıyamet sahnesidir.
O gün insanlara verilen mülk alınır, can alınır, mülk alınır, güç, kudret, iktidar, özgürlük, hareket serbestiyeti, istediklerini yapma özgürlüğü, istedikleri şekilde hareket etme, konuşma, amel yapma özgürlüğü ellerinden alınır. Ve o gün mülk sadece Allah'ın olur. El mulku yevme idinil hak lirrahman. İşte o gün mülk, gerçek egemenlik, iktidar, hükümranlık sadece Allah'ındır. Sadece Rahman'ındır. Sadece Allah hükmedecek. Allah bütün mülkünün maliki olacak. Allah bütün mülkünün malikidir, sahibidir. <clears throat> Ancak geçici olarak kullarına mülk vermiştir, can vermiştir, özgürlük vermiştir, kudret vermiştir. Bunların hepsi alınacak. El mulku yevme izin. Bulutlarla gök parçalandığında melekler her taraftan yere indiğinde, tabi yere melekler niye iniyor? Meleklerin yere inmesi bir görev ifası içindir. Ruhları alır ve diğer kıyamette <clears throat> kopacak olan kıyamette <clears throat> meydana gelecek bütün olayların gerçekleştirilmesinde görev alan melekler inecekler. İşte o gün Rahman'ın iktidar olduğunu, Rahman'ın hükümran olduğunu, mülkün sahibinin sadece Rahman olduğunu herkes görecek. وَكَانَ يَوْمًا عَلَى الْكَافِرِينَ عَسِيرًا. İşte o gün, mahşer günü, kafirlere çok zor gelen bir gündür. Müslümanlara, müminlere zor değil. Hakiki manada mümin, hakiki manada mümin Müslümanlara o günün şerri dokunmayacak. Ama kafirler için vay onların hallerine, o gün çok zor bir gün yaşayacaklar. Tabi o gün bizim bildiğimiz bugün müdür? 24 saatten oluşan gün müdür? Yoksa çok uzun sürecek bir gün müdür? Evet, 24 saat sürecek bir gün değil tabii ki.
Uzun sürecek bir gün. Ve kafirler için o gün çok zor geçecek olan, zorlukları yaşayacakları, azabı tadacakları, korkuyu yaşayacakları bir gün olacak. يَوْمَ يَعُضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَب۪يلًا. İşte o gün zalim nefsine zulmeden, inkarcılığıyla nefsine zulmeden, isyankarlığıyla nefsine zulmeden kişi iki elini ısıracak ve diyecek ki ya leyteni ittehadtu ma'ar rasul sebile. Ben Resulün tuttuğu yolu tutsaydım keşke. Ben ne yaptım? Ben hatalı bir yol tuttum. Ben Resulün izinden gitmedim. Peygamberin izinden gitmedim. Peygamberin bize göstermiş olduğu yoldan gitmedim. Onun getirmiş olduğu kitaba uymadım. Onun ahlakıyla ahlaklanmadım. Onun emirlerini tutmadım. Onun nehiylerinden, nehyettiği şeylerden sakınmadım. Keşke böyle yapmasaydım da tamamen onun yolunda olsaydım. Onun yolunda gitseydim. Onu örnek alsaydım. Onun gibi yapsaydım keşke. Ya veylete leyteni lem ettehiz fulanen halile. Keşke ben, vay bana, vay benim halime, ben nasıl böyle bir şey yaptım? Keşke lem ettehiz fulanen halile. Şu şu kişileri, adlarını sayacak, şu şu kişileri dost edinip de onların tuttuğu yolu takip etmeseydim. Onlar gibi olmaya çalışmasaydım. Onların izinden gitmeseydim. Niye bunlar? Çünkü kafir, münafık, mücrim, fasık, asi, inkarcı kullar bunlar. Onları dost edinmişler ve onların yolundan gitmişler, onları örnek almışlar. Ve der ki keşke ben Allah'ın Resulünü örnek alsaydım, onun izinden gitseydim. Şu şu insanları örnek alıp da, şu fasık insanları örnek alıp da onların peşinden gitmeseydim.
لَقَدْ أَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ اِذْ جَاءَنِي. Çünkü bu insanlar beni saptırdılar. Kur'an'dan, haktan, hakikatten, hakiki inançtan beni saptırdılar. Bana dosdoğru gelmiş bu inancı bunlar değiştirdiler. وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْاِنْسَانِ خَذُولًا. Şeytan insanı hüsrana, huzlana uğratmak için her daim çalışmıştı, çalışacaktı ve şeytan hem kendisiyle hem de kendi ordusuyla, insanlardan ve cinlerden olan ordusuyla hak yola girmek isteyen insanları hak yoldan saptırdı. Burada bitirelim. Allahu Teala böyle demekten, böyle diyenlerden olmaktan bizleri muhafaza eylesin. 29. ayet-i kerimeydi. Bu ayet-i kerimeyi tekrar ele almak istiyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.